Analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Mustafa Kemal Atatürk.
Şunu bil ki Hasan'ın bir daha geri dönmeyecek ama ay yıldızlı bayrağımız asla inmeyecek, inmeyecek, inmeyecek.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin de yıldızı parlayacak. O benimdir, o benim milletimin de ancak.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarının hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.